Merhaba arkadaşlar. Bugün geleceğin Bitcoin'i su üzerine hisseler seçmiyoruz. Gördüğünüz gibi Pınar Su artık susuzluk haberlerinin gelmesiyle beraber kaç gündür tavan tavan gidiyor. Şu an itibariyle çok yüksel, yükselmiş durumda. Bu seviyelerden girilmez tabii ki. E, R S D'de de aşırı alım noktasında zaten. Onun için Pınar Su'ya bu seviyeden girin demiyorum. Girmeyin hatta. E, girip girmemek sizin kararınız. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama geleceğin e, Bitcoin'i sudur arkadaşlar. Çünkü ülkemizde de görüyorsunuz e, su krizleri çıkmaya başladı. Artık her şehirde e, şu kadar günlük su kaldı, şu kadar aylık su kaldı, kaldı şeklinde açıklamalar yapılıyor. Onun için e, suyla ve tarımla ilgili e, hisseleri açıklamaya çalışacağım. Gelecekte gıda ve e, su bulunmaz bir nimet haline dönüşecek. Bulunacak ama az bulunur hale gelecek. Onun için e, bu hisselere ben dikkat çekmeye devam edeceğim. Yatırım tavsiyesi değildir. He, hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar.